Adı Buz Mavisi. iki bin yirmi dört yılının kırk ikinci tayı. Doğum tarihi on üç Şubat iki bin yirmi dört. Babası Sonalp, annesi Erva Gül. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz altmış yedi santimetre, incik çevresi ise on yedi santimetredir. Bu tayımız bir yaşında doru dişi tay olup Kaşemum Kara, Benekli, Alev Saçan ve Kuru Çay isimli taylarla ana baba bir, Sürgün Tay, Nergizli, Sürgün Batur, Karacabey Şahı, Mihir Abla, Şimşek İzi, Efkarlı Efe, Ayhan Bey'im, Son Başak ve Yıldırım İzi isimli taylarla babadan kardeştir.